Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle senenin ilk dersini yapıyoruz. Hatırlıyorsunuz geçen gün 7. sınıfta hangi konularını işleyeceğinizi detaylı olarak anlattığım bir video yapmıştım. İzlemeyenler bu yıl neler öğreneceklerini görmek isterlerse o videoyu izleyebilirler. Bugün tam sayılarda işlemlere başlayacağız. Normalde çarpma ve bölme işlemini yapıyorsunuz ama hem tam sayıları hatırlatmak hem de toplama çıkarma nasıl yapılıyordu hatırlamanız açısından önce bu konuyu işleyeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, kanala destek olmak için beğeni ve yorum atabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi kalemleri, kağıtları hazırlayın. Başlıyoruz. İlk olarak tam sayılar neydi isterseniz birlikte bir hatırlayalım sevgili gençler. Sayı türlerini hatırlarsanız okula ilk başladığınızda sayma sayılarını öğreniyorsunuz. Sayma sayıları dediğimiz birden başlayarak saymak için kullandığımız 1, 2, 3, 4 nokta nokta sonsuza kadar giden sayılara diyoruz. Eğer bu sayıların içine sıfırı da eklerseniz artık bu sayı kümemizin, sayı sistemimizin adına doğal sayılar diyorduk. Nokta nokta gidiyordu. Sayma sayılarını büyük S harfiyle, doğal sayıları natürelden gelen N harfiyle gösteriyordu. İşte bu sene hatta aslında 6'da da öğrenmiştiniz, tam sayılar diye bir şey öğrendik. Çünkü mesela borcun olduğunda bunu sayısal olarak göstermek için eksi gibi bir işarete ihtiyacın olacak. Eksi sonsuzdan başlayıp eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 nokta nokta artı sonsuza kadar giden ve Z harfiyle gösterdiğimiz bu sayı kümesine de biz tam sayılar demiştik. Sayı doğrusunda göstermek istediğimizde ortada 0 vardı. Sağa doğru pozitif sayılar 1, 2, 3 nokta nokta gidiyordu. Sola doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3 nokta nokta sonsuza kadar gidiyordu. Biz bu tarafa pozitif yani Z pozitif. Şuradan sıfırdan bu tarafına Z negatif yani negatif tam sayılar diyoruz. 0 ise işaretsizdi. Başlangıç noktası işaretsiz gibi isimleri vardı. Sıfırın işareti neymiş? İşareti yokmuş diyoruz. Şimdi burada bilmeniz gereken ekstra bir kuralımız daha vardı. Şöyle düz çizgiler arasında bir sayı yazdığımızda biz buna ne diyorduk? Mutlak değer diyorduk. Mutlak değer. Mutlak değer sayının gerçek değeriydi. Mesela burada eksi 3 yazıyor ama eksi 3 mesela eksi 3 metre diye bir kavram olabilir mi? Metrenin boyu en az 0 olabilir. Eksiye inemeyeceği için biz bu eksi 3'ü mesela denizin altında 3 metre altında dediği zaman biz eksi 3 olarak gösteriyoruz. İşte bu mutlak değer bunun gerçekte değerinin 3 metre olduğunu gösteriyor. Yani işaretsiz halini yazıyorduk. İçerideki sayıyı pozitife çeviriyor. Mesela eksi 100 neye eşittir? 100'e. Mutlak 5 sayısı mesela o da yine normal 5'e eşittir. Mutlak değeri öğrendik, sayı doğrusunda gösterdik, sayı türlerimizi hazırladık. Kısaca tam sayıların ne olduğunu birlikte hatırlamış olduk. Şimdi geçiyoruz. Şimdi tam sayılarda toplama çıkarma işlemine bakacağız sevgili gençler. Normalde 6'da zaten işlemiştiniz. Unutan arkadaşlar vardır. Ama 7'de yine size çok lazım olacak. Hemen gelelim. Pratik bir kuralımız vardı. Ben en azından öyle anlatıyorum size. Borçlar veya alacaklar hesabı yapabilirsiniz ya da sayıları savaştırabilirsiniz.
Çok basit. Mesela bunlar eksi 5. Borç demektir eksi. Artı 8. 5 lira borcum var, 8 lira param var. Borçlarını düşersen ne kadar paran kalır? 3 lira artı 3 lira paran kalır. Ya da eksiler 5 kişi, artılar 8 kişi. Kim kazanır? Artılar 3 farkla kazanır. Aynı şekilde mesela bu artıdır. Artılar 3 kişi, eksiler 5 kişi. Kim fazla? Eksiler. Kim kazanır? 2 farkla eksiler kazanır. Bu kadar basit bir kural. Mesela bunlar eksi 10. Bunlar da eksi 2. Bunlar birbiriyle savaşır mı? Hayır. Bir araya gelirler. Eksi 12 kişi olurlar. Mesela burada 3 tane sayı var. Ne yapacağız? Artılar 5 kişi, artılar 3 kişi bir araya geldiler. Bunlar kaç kişi oldular? 8 kişi. Eksi 7. Şimdi artılar 8 kişi, eksiler 7 kişi. Kim kazanır? Artılar 1 farkla kazanır. Mesela bunun cevabı da artı 1 oluyor. Kuralımız çok basit. Ya savaştıracaksın ya da borç ve alacak hesabı yapacaksın ve kolaylıkla çözeceksin. Anladın herhalde. Çünkü şimdi sana da 3 adet soru soracağım. Anlamadıysan biraz geri sar. Bir daha çözmeye çalış bakalım. Evet, şimdi sıra sende. 5 saniye bekliyorum. Videonu durdur ve çöz bakalım. Evet, soruları çözdün ve cevapları buldum varsayıyorum ve cevapları bulmaya başlıyorum. Cevapları benden kontrol ediyorsun ve kaç tane doğru olduğunu aşağıda benimle paylaşıyorsun. Hemen bakalım. İlki artı 7 eksi 10. Artılar 7 kişi, eksiler 10 kişi. Kim fazla? Eksiler 3 kişi fazladır. Eksiler 13 kişi, eksiler 25 kişi. Bunlar savaşmaz, bir araya gelirler. Eksi 30 oradan 8 oradan 38 kişi olurlar. Eksiler 50 kişi, bunlar da eksi 12 kişi bir araya gelirler. 62 kişi olurlar. Bakın aynı takımda olduğu zaman bir araya geliyorlar. Eğer zıt takımlarda olursa savaşıyorlar gibi. Hemen buraya geliyorum. Bu eksi 100, bu artı 51, bu da artı 32. O zaman artılar bir araya gelirler. 50, 30 daha 83 de buradan artı 83. Eksimiz neydi? Eksi 100. Şimdi bunlar artık savaşabilirler. Kim fazla? Eksiler. Kaç fazla? 17 fazladır. Böyle hızlı çözemezsen hiç sorun etme. 100'den 83 çıkar. 10'dan çıktı 7. Burada 9 kaldı 1. Burada bir şey kalmadı. 17. 17 kim kazanacaktı? Eksiler. O zaman cevap eksi 17 diyeceksin. Olay bu kadar basit. Şimdi bunun ikinci adımına geldik. Her zaman size toplama çıkarmaları böyle parantezi ya dümdüz sormaz. Eksiler artılar falan sormaz. Bazen bunları parantezlerle ayırabilir. Bu tarz durumlarda ne yapıyoruz? Kural çok basit. Parantezi aç. Açarken şu kuralı kullan. Eğer iki tane eksi yan yana gelirse, rengimizi değiştirelim daha iyi göresin. 2 eksi yan yana gelirse pozitif, 2 artı yan yana gelirse pozitif. Yani eğer aynı olurlarsa çakışan sayılar pozitif. Eksi artı ya da artı eksi yani farklı olurlarsa Negatif olarak alacaksın. Bu kadar. Hemen buraya geliyorum. Parantez açacağım. Buradaki parantezi kaldırırsam ne olur? Bu eksi 5 olur. Buradaki parantezi kaldırırsam bak eksi eksi kafa kafaya gelir. Eksi eksi aynı olunca ne demiştik? Pozitif. O zaman pozitif 8. Bundan sonrası az önceki kural. Eksiler 5 kişi, artılar 8 kişi. Kim kazanır? Artılar 3 farklı. Aynı şekilde parantez açacağım. Bunun parantezi giderse artı 4 olur. Bunun parantezi giderse şu parantezi kaldırırsam eksi eksi olur. Artıya döner. Aynı olunca pozitif. Buradaki parantezi kaldırırsam artı eksi zıt olduğu için eksiye döner. Aynıysa pozitif, farklıysa negatif. Bundan sonra az önceki kuralımızı kullanıyoruz. Artı 4, artı 10 aynı takımda oldu. Birleştiler. 14 oldular. Bu eksi, bu artıydı. Eksi yalnız kaldı. Şimdi artı 14 ile eksi 2'yi savaştıracağız. Kim fazla? Artılar. Kim ne kadar fazla? 12 fazla diyoruz. Sonucu yine parantez kaldıracağım. Bu zaten parantezsiz. Artı 5. Parantez kaldır. Artı eksi zıt işaretli olduğu için farklı olduğu için negatif. Burayı kaldır. Eksi eksi aynı olduğu için artıya döndü. Artı 7. Artık savaştıracağız. Artı 5, eksi 3, artı 7. Bak artılar şunlar artı olduğu için birleştiriyorum. Kaç yapıyor? Artı 5 artı 7 artı 12. Burası da eksi 3 duruyor. Bak artık sadece artılar ve eksiler kaldı. Savaşabilirler. Kim fazla? Artılar. Kaç fazla? 12'den 3 çıkar. 9 fazla diyoruz. Evet 9, 12 ve artı 3 cevaplarını bulduk. Ve şimdi sıra sende. Sana da 2 adet soru soruyorum. Parantezli işlemler. Yine videoyu durduruyorsun. 5 saniye bekleyeceğim. Videoyu durdurman için bekliyorum. Çözmen için değil. Çünkü zaten 5 saniyede çözemezsin büyük ihtimal. Durduruyorsun. Cevapları buluyorsun. Sonra birlikte çözeceğiz. Hadi başla bakalım. Evet, başlayalım. Parantez açıyorduk. Buradaki parantezi kaldırsam eksi 18. Hiçbir şey değişmez. Buradaki parantezi kaldırırsam eksi artı farklı olunca negatif oluyordu. Eksi 10. Buradaki parantezi kaldırdık. Farklı oldu. Eksi 5. Artık savaştıralım. Eksi 18, eksi 10, eksi 5. Bakın hepsi eksi olduğu için savaşmazlar. Bir araya gelirler. Eksi. 18, 10 daha 28. 28'e 5 ekle 33. Yani eksi 33 cevabını buluyoruz. İlk sorumuzun cevabı A şıkkıydı. 2'ye gelelim. Bakın burada bir mutlak değer var. Hatırlayın. Neydi mutlak değer? Onu pozitife çevirdi. Bu demek ki artı 3'müş. Buraya geldik. Bu parantez. Bu mutlaktı bak. Aradaki farkı kaçırmayın. Parantez kaldırırsam eksi artı eksiye döner. Eksi 4. Parantez kaldırsam artı artı Aynı olduğu için pozitiftir. Artık savaşabilirler. Artı 3, eksi 4 ve artı 7. Ne olacak? Artılar aynı takımda olduğu için bir araya gelecekler. Artı 10 olacaklar. Eksimiz de 4'tür. Bunları birleştirirsek artılar 10 kişi, eksiler 4 kişi, kim kazanır? Artılar 6 farkla kazanır. Bunun cevabı da artı 6, yani B şıkkı olacaktı. Evet, umarım ikisini de doğru çözmüşsünüzdür. Zaten bu ikisini doğru çözdüyseniz tam sayılara toplama çıkarma tamamdır. Tam sayıları ve tamsayılarda toplama çıkarmayı hızlıca tekrar ettik ve bol bol örnek çözdük. Umarım faydalı olmuştur sevgili gençler. Şimdi burada ekranda gördüğün soruyu çözüyorsun. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için ekranda gördüğün logodan kanala abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz.